Yani bu çözüm sürecine ilişkin olarak MHP lideri Devlet Bahçeli'nin tepkisi var. Bunu da il il dolaşarak mitinglerde dile getiriyor. Bursa'da yaptığı mitingde meydandan gelen "öl de ölelim, vur de vuralım" sloganlarına karşılık olarak onun da zamanı gelecek şeklinde bir değerlendirmede bulundu, ifadede bulundu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Teşekkür ederim. Bu tabii hepimizin dikkatini çekti. Sayın Bahçeli bir muhalefet partisi lideridir, Milliyetçi Hareket Partisi'nin. Türkiye'de il il dolaşmayacak, bildiğimiz kadarıyla 9 bölge olarak tespit ettikleri yerde mitingler yapacaklar. Bunlardan bir tanesi de benim seçim bölgem olan Bursa'da geçtiğimiz günlerde yapıldı. Bursa'yı, o meydanı ve çevresini iyi bilen bir arkadaşınız olarak söylemeliyim. Özellikle bu mitinge katılan binlerce insanın ortaya koyduğu tepkiyi de Türkiye'de ben anlayışla karşılıyorum. Ancak şuna dikkat etmemiz lazım. Bursa'nın nüfusu 2 milyon 700 bin. O günkü mitinge gelenlerin sayısı, ki bu işin uzmanları vardır. Metrekare olarak alanı bilirler, alana açılan yolları bilirler. Her metrekareye kaç kişi düştüğünü hesaplarlar, sizin önünüze bir rakam koyarlar. Bizim önümüze konan rakam, onların abarttığı rakamların 1/3'idir. Dolayısıyla çok büyük bir kalabalık bu mitinge katılmamıştır. Çünkü biz de biliyoruz ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanında nasıl 12 Eylül 2010'da referandumda evet demeyi göze almış 1/3 çoğunluk varsa, bu çözüm sürecinden de ümitli olan ve hükümetimizin büyük bir kararlılıkla adeta bütün riskleri göze alarak Türkiye'ye artık huzur gelsin, terör bitsin, annelerin gözyaşı akmasın düşüncesiyle başlattığı bu sürece büyük bir destek olacağını ben şahsen biliyorum. 2 milyon 700 bin nüfuslu Bursa'da miting meydanına toplananların yarısı dışarıdan gelmedir. Balıkesir'inden, Çanakkale'sinden, Bilecik'inden, Ankara Keçiören başta olmak üzere ilçelerinden, daha çok İstanbul'dan gelenlerle o meydan doldurulabilmişse bunu büyük bir başarı olarak görmek mümkün değil. Bu ancak Bursa nüfusunun %1'idir, seçmen nüfusunun %2'sidir. Dolayısıyla sürece destek verenlerin sayısı miting meydanına gelenler ve Bahçeli lehinde tezahürat yapanların 100 mislidir. Bu Türkiye'nin her yerinde de böyle olacaktır. Biz de anketlerden biliyoruz, vatandaşla temaslarımızdan görüyoruz ki bu sürece ümitle bakan milyonlar vardır. Bu süreci kötülemek isteyenler çok küçük bir azınlıktır. Ancak belki kendilerince haklı sayılan tepkileri ortaya koymakta demokratik bir haktır. Dolayısıyla yapılan mitingi demokratik bir hak olarak görebiliriz. Ancak bugüne kadar Sayın Bahçeli için daha çok takdir edici bir ifade olarak ne kullanılırdı?
Bahçeli'yi tebrik etmek lazım, takdir etmek lazım çünkü ülkücüleri sokağa dökmüyor. İstese sokağa dökerdi, çatışma başlatırdı. Ama bu arkadaşımızın sorusunda da görüldüğü gibi iki günden bu yana Türkiye kamuoyunu meşgul ediyor. 300-500 kişinin bağırarak öl de ölelim, vur de kıralım, vuralım veyahut da kıralım sözlerine onun da zamanı gelecektir şeklindeki cümlesi bugüne kadarki Sayın Bahçeli'nin ortaya koyduğu iradenin tam tersidir. Bu halkı suç işlemeye tahriktir ve teşviktir. Bu kendi düşüncelerini gerçekleştirebilmek için halkı kanunsuzluğa teşvik ve tahrikten başka bir şey değildir. Kendisi bu sözlerini tevil etmedikçe veya tam aksini ifade etmedikçe Bursa miting meydanında söylediği bu söz onu her zaman takip edecektir. Bu konuda savcılar ne düşünür bilmiyorum. Ama siyaseten Bahçeli hayatının en büyük hatasını yapmıştır. 300-500 kişinin böyle bir bağırması karşısında onun da zamanı gelir ben size söylerim o zaman vurar, kırar veya öl dersem ölürsünüz şeklindeki bir hitabını ben siyasi hayatının en büyük başarısızlığı veya en büyük handikapı olarak görüyorum. Bu çok yanlış bir şeydir. Kullandığı ifadeler hakaretten de öte kötü şeylerdir. Biz bunlara müstahak değiliz. Ve bu sözlerin altında da kalacaktır. Çözüm sürecinin başarıya ulaşması halinde baraj altında kalacağını bilen bir siyasi partinin lideri bugün büyük bir heyecanla hiçbir zaman hiçbir konuda göstermediği bir kararlılığı güya bizi tehdit ederek göstermeye çalışıyor. Kendisine de yakışmıyor, partisine de yakışmıyor. Vatanseverliğimizden, milliyetçiliğimizden, bu ülkeye olan sevdamızdan Türkiye'de hiç kimsenin şüphesi yok. Başlattığımız süreçte vatanseverliğin ve bu ülkeyi sevmemizin bir işaretidir. Bu sözleri söylemiş olmasını bundan sonra yapacağı mitinglerde tekrarlamamasını kendisine tavsiye ediyorum. Buyurun.